Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sütten kaymak nasıl yapılır onun tarifini yapacağım. Burada beş kilo köy sütüm var. Uygun bir tencereye alıyorum. Ocağı yüksek ateşte açtım. Sütü kaynamaya bırakıyorum. Sütüm kabarmaya başladı. Bu esnada başından ayrılmıyoruz taşmaması için. Kaynamaya başladı. Ocağın altını orta ateşe getiriyorum. Saatime bakıyorum. on dakika orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Ara ara kepçeyle savurarak sütü kaynatmaya devam ediyorum. Sütüm on dakika kaynadı. Altını kapatıyorum. Şöyle daha küçük bir tencereye boşaltıyorum. Sütü tencereye boşalttım. Kaymağın daha kalın olması için sütü kepçeyle savurarak iki üç dakika güzelce köpürtüyorum. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Sütü oda ısısına gelene kadar beklettim. Kontrol ediyorum. Sütüm soğumuş. Şimdi yavaşça buzdolabına kaldıracağım. Önemli bir püf noktası, buzdolabına kaldırırken kaymağın bozulmamasına dikkat ediyoruz. Sütü buzdolabına kaldırdım. Ağzı açık bir şekilde bir gece bekletiyorum. Sütümüz bir gece buzdolabında ağzı açık bir şekilde bekledi. Harika bir kaymak tutmuş. Şimdi kaymağı bıçakla kesiyorum. Kevgir yardımıyla tabağa alıyorum. Öbür parçayı da aynı şekilde kesip alıyorum. Kaymağımızı bu yöntemle yaptığımız zaman olduğundan iki katı fazla kaymak çıkarabiliyoruz. Kaymağımız hazır. Harika görünüyor, mis gibi olmuş. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Şimdi kaymağı tartıp ne kadar çıktığını sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle bir mutfak tartısıyla öncelikle tabağın darasını alıyorum. Tabağımızın ağırlığı iki yüz altmış yedi gram geliyor. Şimdi de kaymağımızı tartıyoruz. Kaymağımızın ağırlığı da dört yüz on dokuz gram geldi. Bayağı bereketli bir kaymağımız çıktı. Yapanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.